Şimdi paça çorbamızı hazırlıyoruz. Daha sonra fırınımıza atıyoruz. Bu yaklaşık altı altı buçuk saat fırında pişmesi gerekiyor. İlikli kemikle beraber. Fırından piştikten sonra çıkartıyoruz. Suyundan etini ve kemiğini ayırıyoruz. Suyuna sadece bizim kendimizde olan özel tarifimizle hafif bir terbiye yapıyoruz. altı saat boyunca kaynaması için fırınımıza bıraktık. altı buçuk saat boyunca taş fırında toprak güveçte pişirdiğimiz ilikli kemiklerle pişen dana incikten hazırladığımız çorbanın terbiyesini yapacağız. Çorbamızın rondoyla çekilmiş sarımsağını katıyoruz. Bu tamamen özellikle bu soğuk havalarda şifa deposu. Çorba yapıyorum abi, kapat sonra ararım ben seni. Çorbamızın terbiyesini yaparken sarımsağı ilk önce ağızda koku bırakmaması için güzelce pişiriyoruz. Mehmet çek. Sarımsağımız kahverengi olana kadar sarımsağımızı pişirdikten sonra suyunun kıvam alması için un katıyoruz.
Dudu Peri'nin iksiri gibi mi yapıyoruz?
Yok kardeşim, Özlemce'nin iksiri. Şimdi et suyunu katıyoruz ve çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Soğuk havaların şifa deposu. Dana incikten küp küp doğradığımız et çorbamızın etlerini çorbamızın suyu kaynadıktan sonra içerisine katıyoruz. Servise hazır hale getiriyoruz. Gel kardeşim gel. Bak, kolajen deposu Özlemce'nin et çorbasını her gün gelip burada içeceksin. Sonra doktora falan ihtiyacın olmaz. Hasta olman mümkün değil.